Merhaba gençler. Barış Ayhan Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir oran orantı sorusu. Kasap Salih sosyal medya hesabında altı günlük reklam vermişti. Reklam o gün ve o güne kadar olan toplam görüntüleme ve toplam beğeni sayısı aşağıdaki ekrana yansıtılmıştır. Reklamın görüntüleme sayısı kaçıncı gün olduğu ile ters orantılı, beğenilme sayısı ise kaçıncı gün olduğu ile doğru orantılıdır. Şimdi üçüncü gün sonundaki toplam görüntüleme sayısı iki bin iki yüz. Şimdi görüntüleme sayısı gün ile ters orantılıysa, örneğin birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Şimdi bunlar ters orantıysa bir, iki, üçü en küçük ortak katı altıda eşitleyelim. Birinci gün altı K kadar görüntüleme. İkinci gün iki ile üç K'yı çarparsa altı K'yı verir. Üçüncü günde iki K ile çarparsa. Şimdi bunların toplamı on bir K. iki bin iki yüze eşit. Buradan da her tarafı on bire böldüğümüzde iki yüz. Şimdi bize ne sormuştu? Görüntüleme sayısı ile beğeni sayısı vermiş. Beşinci güne ait görüntüleme sayısı. Beşinci gün neyle çarparsak altı K'yı verir? altı K bölü beşte. O zaman K gördüğümüz üzere K çarpı iki yüz bölü beşten burası iki yüz kırk. Beşinci gün görüntüleme sayısı iki yüz kırkmış. Şimdi beğeni sayısına geliyoruz. Günle doğru orantılıymış. Birinci gün bir A, ikinci gün iki A, üçüncü gün üç A şeklinde gider. Altıncı günde altı A. Yani A artı iki A artı nokta nokta üç A. Şey altı A. A parantezine alırsak bir artı iki artı nokta nokta altı. A çarpı altı çarpı yedi bölü ikiden burası yirmi bir A. yirmi bir A da dört yüz yirmiye eşitse A da buradan yirmi gelir. Şimdi altıncı güne ait beğeni sayısı da altı A'ya eşit. altı çarpı yirmiden yüz yirmi. Bizden istenen neydi? beşinci günün iki yüz kırkın altıncı gündeki beğeni sayısının oranı. Buradan da aradığımız cevap iki. Doğru cevap Bolu. Arkadaşlar iyi çalışmalar, kolay gelsin.